Arkadaşlar merhaba. Ee, şu anda Merzifon'da e, eski bir tarihi camiyi gezeceğiz. E, kendinize gördüğünüz gibi e, Çelebi Sultan Mehmet e, Medresesi Camii. E, hocamızla da biz konuştuk. Hocamız da izin verdi. E, bir gezeceğiz, bakacağız. İnşallah hoşunuza gider.
altı yüz yıllık bir cami. İkinci Murat Han Hazretleri Çelebi Sultan Mehmet Han adına yaptırıyor. Kapılarımız orijinal. O günden kalma.
Evet.
Şurada bir sadaka taşımız var. Zenginsin, sabah namazına, ikindi namazına geliyorsun. İmkan nispetinde buraya parayı koyuyorsun. Koyan da şerefli, alan da şerefli. Hepsini almıyor. beş yüz lira koyduysa ondan sonra hem o fakiri görüp kibire, gurura kapılmıyor. Fakir de ezilmiyor.
Evet.
beş yüz liranın elli lirasını alıp diğer para gerisini kalıyor. Başka fakir alıyor.
Evet, çok güzel bir hocam vallahi o, o iş çok güzelmiş yani.
Onun haricinde caminin, caminin girişi merdivenli.
Şöyle bir merdivenimiz var, evet.
Mümin, Müslüman kibir sahibi, gurur sahibi olacak, olmayacak. Alçak gönüllü olacak. Üç tane kapımız var. Cümle kapısı, yani girdiğimiz yer.
Evet.
Mahalle kapısı şurası.
Evet, şurası iki.
Ondan sonra şurası da cadde kapısı.
Evet, üç.
Tamam. Mahalle Cuma namazlarında, e, Ramazan'da, kandil gecelerinin haricinde açılmıyor.
Bunlar normal cuma namazlarında açılıyor mu hocam? Evet. Açılmıyor.
Çünkü meczuplar geliyor, çakmakla yakma falan oluyor.
Evet, özel zamanlarda açılıyor.
Evet, özel günlerde açılıyor.
Evet.
Şey, mihrap aslı değil, yakın zamanda aslında uygun yapılacak.
Evet.
Saklanmış, böyle sıkıntı olur yaşa diye.
Evet.
Şimdi süslemesiyle beraber. Ondan sonra minber asıl değil, sohbet yeri asıl değil. Onun haricinde her şey asıl.
Hı. Her şey orijinal.
Asıl.
Evet, evet.
Evet.
Şey hocam ne kadar e, yani ne, ne kadarlık bir cami bu? Kaç yıllık?
altı yüz yıllık bir cami.
altı yüz yıllık bir cami. Bayağı bir eski bir cami.
Yukarı katta bir şey daha var. Davut, Davut, Davut Yıldızı.
Evet, oraya hemen bakalım hocam. Evet, üst katta. Kim yaptırmış hocam burasını? Be- belli mi?
Evet. Çelebi Sultan Mehmet yaptırıyor.
Şey yaptırıyor, evet. Şöyle üst kata çıkalım.
Şurada Selçuklu motifleri var. Şunlar Selçuklu motifleri.
Evet. Oo.
Ondan sonra şunlar ıyı bayrakları. T R T'de Selçuklu film var ya.
Evet, evet.
Ondan sonra e, Davut Yıldızı, Yahya Aleyhisselam mührü, Süleyman Aleyhisselam mührü diye. Şurada bir bayrak. Arkalı önlü bütün kolonlarda bu var. Arkada var.
Orijinal.
Yine aynı şekilde Davut Yıldızı. Ondan sonra e, Selçuklu motifleri.
Evet.
Şurada Davut Aleyhisselam'ın kesin mührü var. Yandan çaprazlama baktım bak.
Evet, evet gördüm şöyle, evet.
Bu kolonların hepsinde arkalı önlü.
Yıldız gibi bir şey var hocam orada.
Evet, yıldız.
Evet.
Davut Yıldızı.
Evet.
Altı peygamberi temsil ediyor.
Evet.
Altı peygamberi temsil ediyor.
Aleykümselam.
Ondan sonra yine burada Selçuklu motifleri. Yine burada önce ıyı, ıyı bayrakları. Bir, sonra iki, sonra orada üç oluyor.
Evet.
Sonra dört, sonra Davut Yıldızı oluyor.
Evet.
Biz de kullanmışız bu Davut Yıldızı'nı. Arkadan daha net görünüyor.
Çok güzel bir şey hocam ya.
Bak burada gel.
Evet, gördüm.
Şurada bir boşluk var. Depreme e, sıkıp patlatmasın diye.
Evet, anladım. Orada bir şey bırakmışlar.
Ondan sonra ağaçların kirişlerine bak, kesik kesik var.
Evet, orada da aynı şekilde. Onu o zamanlar düşünmüşler hocam ya.
Deprem, depremde evet, depremde onlar kesikler e, ağaç sıkıp da patlamıyor, tamam mı? Esnemesini sağlıyor şeyler.
Evet, evet. Muhteşem bir şey ya.
Demirler şu tutanları şunlar.
Evet.
Tamam mı? Karşıda var demiri.
Ve altı yüz yıldan beri ayakta duruyor.
Ve bu demirleri.
Evet.
Şurada çivileri var. Çivileri. altı yüz yıllık bir cami.
Vallahi muhteşem bir cami hocam ya.
Tabi yaptıranlar abdestsiz yaptırma, çalışma, inşaatta çalışmasını sürüyor.
Evet, evet, o abdestli çalışıyorlar.
Yani abdesti, evet, hepsi de abdestli çalışıyorlar. Ve altı yüz yıl ecdadımızdan bize kalan hatıra.
Evet, çok önemli bir şey. Çok önemli bir şeymiş ya vallahi hocam. Aynen, çok önemli bir şeymiş hocam vallahi. Ve buranın herkesin gezmesini tavsiye ediyorum arkadaşlarım. Yan tarafta da bir şey vardı.
Orada da medrese var.
Orada da medrese var ama orayı gezemiyoruz. Şu anda orası kapat, kapatılmış.
İkinci Murat Han ee, yaptırıyor.
Orayı da şöyle ben bir dıştan hemen böyle bir arkadaşlar size bir tanıtacağım. Şöyle.
Ya şimdi ben de bu sabahleyin erken geldim. Şu an var var, kaydolmaz mı?
Hocam elinize sağlık.
Al.
Allah razı olsun.
Allah senden razı olsun.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olasın.
Selamet inşallah.
Sağ olasın hocam. Allah razı olsun.
Bu arada medrese.
Evet arkadaşlar bakın. Çok büyük bir minaresi var medresenin.
İlk defa gelmiyor. Kimse gelmiyor diye.
E, kapısı kapalı, kilitli olduğu için giremedim. E, sizin de gelmenizi tavsiye ediyorum.
Ben yazayım, sizin T C'si var mı?
Kanalımı izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Sağlıkla kalın.